Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hanımlar. Bugün yeni yazmama yepyeni bir tığ oyası modeli başlayacağım. Kahverengi bir yazma aldım. Yazmamın markası Kaşmir İpek. Kenarını şöyle kahverengi ipimle tığladım. İpimin numarası Altınbaşak kahverengi, renk no 251 numara hanımlar. Bugünkü yazmamıza yapacağımız modeli göstereceğim. Şimdi sıralı bir model başlayacağım. Şöyle kenarını ikişer zincir ile öncesinde tığlamamı yapmıştım. Böyle hepsini tığladım bu şekilde. Şöyle göstereyim. İkişer zincir ile tığladım. Böyle basit kolay bir model olsun istedim hanımlar. Sizleri de sıkmasın. Kolayca yazmanızın dört kenarını bitirin istedim. Hemen modelime geçmek istiyorum. Bu yazmaya bu modeli yapacağım İnşallah. Elime ipimi dolayarak başlıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşacak hanımlar. Ve ip koparma derdi yok. Gerçekten çok kolay bir model olacak. Bunu düz renk yazmalarda kullanabilirsiniz. Özellikle düz renk yazmalarda kullanacağınız çok şık bir model. Şöyle bir sık iğnesiyle şöyle batıyorum herhangi bir yerine. Bu şekilde batarak başlıyorum arkadaşlar. Bir tanecik zincir çektim. Örümcek yapıyorum. 1, 2, 3 kez tığımı doluyorum. Tığ battısında 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diyerek yukarı doğru çıkıyorum. Böyle bir trabzan yapıyorum. Ardından 5 tane zincir çekiyorum. Sonrasında şu dibine, yani şu araya değil, dibindeki ilk zincirin içinden girip bu 5 zincirimi kapatıyorum. Bir yuva elde ediyorum burada. Ardından buradaki trabzanıma sık iğneleriyle batarak aşağı doğru iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. 9. tığ battısına dibine batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde bir <clears throat> görüntü elde ediyoruz. Devam ediyorum. Yine büyük bir örümcek yaptım. 1, 2, 3 kez tığımı doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına batıyorum. 1, 2, 3, 4.süne batıyorum. Önce 1. Dur tekrar dolayayım arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diyerek yukarı doğru çıktım. Bir trabzan elde ediyorum. Bu şekilde 1, 2, 5 zincirimi çektim. Görmüş olduğunuz gibi dibine batıyorum. Şu dibindeki ilk zincirden girip kapatıyorum. Bir yuva elde ediyorum. Şimdi burayı 8 tane sık iğnesiyle dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. tığ battısını dibine batıyorum, kapatıyorum. Ve bir tanecik zincir çekiyorum. Bu şekilde yazmamın taban kısmı doluyor arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha yapalım istiyorum. Devam ediyorum. Bakın yine örümcek yapıyorum. İsterseniz örümceklerinizi birazcık küçültüp sayıların numaralarını değiştirebilirsiniz. Ben birazcık modelin büyük olsun istediğim için böyle yapıyorum. 3 tane doladım. Dördüncüsüne 1, 2, 3, dördüncüsüne giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Tepesine 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Bakın dibine şöyle dibinden giriyorum. Yani şu kısımdan girmeyin. Dibindeki ilk zincirin içinden girin, kapatın, bir yuva elde edeceksiniz. Ardından buradaki büyük trabzana bir sık iğnesiyle giriş yapıp aşağı doğru 8 tane ile dolduracağız. 5 tane yaptım sanırım. 6, 7, 8. 9.'ya dibine batıp bunu sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ki örümceklerim dik dursun, açılmasın diye. Şöyle bir görüntü oluşuyor hanımlar. Son bir tane daha yapacağım. Sonrasında üstüne geçeceğiz. Örümceğimi yapıyorum. Bakın yine aynı işlemle bir tane örümcek yaptım. 2, 3 kez doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen dibinden giriyorum. Bunu sabitliyorum. Ardından buradaki trabzanı sık iğnesi aşağı doğru dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ile doldurdum. 9. dibine batıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine örümcek yapıp devam ediyorum. Yazmanızın dört kenarını bu şekilde dolaşacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle dört kenarı dolaşacaksınız. Sonrasında üstünün yapımına geçeceğiz. Şimdi hanımlar ipimi kırdım. Dediğim gibi böyle bu şekilde devam edeceksiniz. Yazmanızın dört kenarını aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Hemen ipimi tekrardan elime doluyorum. Şimdi oyamızın üstünü yapacağız. Zaten asıl üstü kendisini, yani oyayı belli edecek. Bu arada videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir tanecik ilmek alarak başlıyorum. Modelimi aldım. Dediğim gibi bu model özellikle düz renk yazmalara çok yakışıyor. Şu tepedeki yuvamız vardı ya, 5 zincir çektiğimiz. Bunun içerisinden giriyoruz bir sık iğnesiyle. Bakın böyle.
Girdim. 1, 2 zincir çekerek başlıyorum. 1 doluyorum, dibine battım. 2, 2 çektim. 2 doluyorum, dibine battım. 2, 2 ve 2 çektim. 1, 2, 3 doluyorum, dibine battım. 2, 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 doladım, dibine battım. 2, 2, 2 çekiyorum. Şöyle 2 ve 2 çektim. Yine 1, 2, 3, 4 kez doluyorum. Pardon, 1, 2, 3, 4 kez doladım. Dibine batıyorum. Yine 2, 2, böyle uzatarak 2 ve 2, yine 2 çektim. Bakın giderek uzattım. Bu şekilde bir yaprak elde ediyorum. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son yaptığım yaprağımın trabzanın arasından girip aşağı doğru dolduruyorum şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane trabzan aldı. 9.'yu da dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Bir tanecik zincir çekiyorum. Örümcek yapıp karşıya atlayacağım şimdi. Bakın böyle bir yaprak elde ediyorum. Hemen karşı taraftaki yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. Aynı işlemleri buraya yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bakın böyle arkadaşlar. 2 zincir çektim, 1 doladım, dibine battım, 2, 2 çektim. 2 doladım, dibine battım, 2, 2 ve 2 çektim. 3 doluyorum. Dibine batıyorum. 2, 2. Şöyle 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 doladım, dibine battım. 2, 2, 2 alarak yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde. Son bir tane daha yapıyorum. 2, 3, 4 kez doladım, dibine batıyorum. Bu sefer önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alarak yukarı çıkıyorum. <clears throat> Tepeye 5 zincir, son yaptığım trabzanımın arasından girdim. Şimdi bu son yaptığım trabzanı dolduruyorum. Bildiğimiz yaprak yapma tekniği arkadaşlar. Buraya bu yaprağı yaptım. Siz daha farklı bir yaprak tekniği biliyorsanız onu yapabilirsiniz. Burasını 8-9 tane sık iğnesinde doldurmuş bulunuyoruz. Şu ortasında arkadaşlar bir yuva var. Şu kısımda. Oraya bir sık iğnesiyle girip sabitliyorum. Bir tanecik de zincir çekiyorum. Ardından örümcek yapıyorum. Ve karşıya atlıyorum. Evet, karşıya atlayalım.
Karşıdaki yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle girdik. 1, 2 zincirle başlıyoruz. Bakın buradaki işlemlerin aynısını oraya yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet kolay, zevkli bir model. Büyük olunca daha güzel duruyor. 2 zincir çektim, 1 doladım, yuvama girdim, 2, 2 çektim. 2 doladım, yuvama girdim, 2, 2, 2 çektim. 2, 3 doladım, yuvama girdim, 2, 2, 2 çektim. 4 kez doluyorum, yuvaya giriyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Şu sonlar tabii karışıyor biraz, evet. 2, 3, 4 kez doluyorum. Tekrar dibine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Şu ilmekleri arkadaşlar karıştırmayın sakın. Sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Yani yukarı doğru trabzana çıkıyoruz kısacası. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanın tepesine bir tomurcuk yapıyorum. Şimdi burayı dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. 9.'yu da bakın şu dibindeki yuvadan girip kapatıyorum. Bir tanecik zincirimi çekiyorum. Ardından örümceğimi yapıyorum. Bu şekilde karşıdaki bakın şuradaki yuvaya girip sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum bu yuvada. Öyle devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu. Gayet güzel, hoş bir model oldu. Sizlere de fikir olsun, şunu söyleyeyim. Bu modelde büyük örümcekli yaparsanız daha şık durur. Minik minik hoş durmaz arkadaşlar. Böyle yapın. Sevdiklerinizle güzel günlerde kullanın inşallah. Ben bu modeli çok seviyorum. Düz renk yazmalara çok yakıştırıyorum. Tepelere boncuk takabilirsiniz isterseniz. Çeşitlendirmek sizin elinizde. Şöyle göstereyim. Modelin tamamının fotoğrafını Instagram'a atarım inşallah arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, hoşunuza giden bir model olmuştur. Kanalıma destek olmak için modelimi beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Anlamadığınız yer olursa da videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyen hanımlar buyurun. Evet, gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.